Sonuç Yayınlarından bir soru seçtim.
X eksi 1, bunun da x eksi 1 olması için x ile 1'in yer değişmesi lazım. Yer değişince önüne eksi işareti gelecek. O halde şu ifademiz x eksi 1 önünde eksi işareti. Bir eksi de burada var. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 bölü x eksi 1. O halde ifademiz eşittir 10 x eksi 1 paydası altında 2 ile 3'ü topluyorum. 2 ile 3'ün toplamı 5 eşittir 10. 10'un altında gizli 1 var. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 2. İç dış çarpımı yaparsam 2 ile x'in çarpımı 2x. 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. 1 ile 1'in çarpımı 1. Eksi 2 sağ tarafa artı 2 olarak geçti. Bir de burada var. 1, 2 daha 3 yapar. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde buradan x 3 bölü 2 bulunur. Denklemin çözüm kümesi 3 bölü 2'dir.